Herkese selamlar arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir içerikle geldim. Normalde Instagram üzerinden sürekli olarak paylaştığım için çalıştığım işle ilgili, yani home bitkisel nedir? Nasıl para kazanıyorsun? Bunun sistemi nedir? Bize de anlatır mısın? Gibi gibi çok fazla soru almaya başladım. O yüzden de dedim ki bunu en iyisi bir videoya çekeyim ve sizlere bu şekilde anlatayım. Hem Instagram'ı olmayan arkadaşlar da yorumlara da yazıyorlardı. Benim Instagram'ım yok, buradan bilgi verebilir misiniz diye. Onlara da yardımcı olur diye düşündüm. O zaman hemen videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar Home Bitkisel nedir? Bundan bahsedeyim. Home Bitkisel Türkiye'de Ticaret Bakanlığı tarafından denetlenen ve devlete vergisini veren global bir şirkettir. Herhangi bir illegal bir durumu kesinlikle yoktur. Çünkü böyle söyleyince insanların aklına bu da geliyor ama kesinlikle böyle bir durum yoktur. Ve ürünleri Sağlık Bakanlığı onaylıdır. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hatta Sağlık Bakanlığı sitesinde ürün sorgulamada ürünlerini de sorgulatabilirsiniz. Bu aslında bir network sistemi. Network sistemleri de genellikle katalogda satış yapma sistemleri olarak biliniyor. Ben daha öncesinde birçok network sisteminde bulundum ve gerçekten hani çok zorlandığım sistemler oldu ve asla tekrardan network yapmam derken şu anda buradayım. Çünkü sistemini, ilerleyişini vesaire çok beğendim ve kendime de uygun buldum açıkçası. O yüzden görüyorsunuz ki şu anda buradayım. Bu işte önemli olanlardan biri de aslında doğru sponsor ve doğru ekiple ilerlemek. Çünkü bu şekilde çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz ve yükselebiliyorsunuz. Bizler burada katalogla satış yapmıyoruz. Genellikle networkler bu şekilde bilindiği için ben de sizi bu ön yargılarınızdan arındırmak isterim. Burada katalogla satış yapmıyoruz. Ekipçe nasıl IMC usulü para kazanır aslında hep birlikte bunu görüyoruz ve bunu gösteriyoruz. Herhangi bir sermayeye ihtiyacınız yok ve üyelik için herhangi bir ücret ödemenize kesinlikle gerek yok. Çıkmak istediğinizde tamamen çıkabiliyorsunuz. Herhangi bir yaptırımı, herhangi bir ödemesi, hiçbir şey yok. Yani sıfır sermayeyle çok güzel bir iş fırsatı diyebilirim. Bizler her ay düzenli market alışverişimizi ya da kişisel bakım ürünlerimizi ya da makyaj malzemesi ürünlerimizi, zaten almamız gereken şeyleri marketlerden, internetten, oradan buradan almıyoruz da Home Bitkisel firmasından alıyoruz. Bu sayede Home Bitkisel firması diyor ki gelin ürünlerinizi benden alın. %30 indirimle alın ve sizin gibi ürünlerini benden alabilecek kişiler getirin. Ben de size bunun üzerinden gelir sağlayayım diyor aslında. Bu ürünlerde nedir? Şöyle bir bakacak olursak ben böyle ürünlerimi de getirdim. Yani aylık olarak market alışverişi ya da işte temizlik alışverişi yapmak durumunda olduğum için bu şekilde market alışverişi ya da temizlik alışverişi, makyaj alışverişi ürünlerimi de getirdim. Sizlere göstermek istedim. Mesela diyelim ki yüzey temizleyici, yani her evde kullanılması gereken aslında zaruri ihtiyaçlardan biridir. Kendi kişisel bakım ürünlerim derseniz mesela C vitamini serumum var ve bunları da kendi vloglarım içerisinde de gösteriyorum. O yüzden hani izlediğinizde de kullandığımı da görebilirsiniz. C vitamini serumları var, makyaj malzemeleri var, kişisel bakım ürünleri var. Mesela kaş kirpik bakım yağı var, ter önleyici sprey var, parfümler var. Şu anda dudağımdaki de bu arada Home Bitkisel'in 02 numaralı matte lipstick'i, yani mat ruju.
Rengini de aşırı çok beğeniyorum. Burada da aynı şekilde yine duş jellerimiz var. Mutfakta kullandığım deterjan, çok güzel bir deterjan. Ve parfümlerimiz var. Eşime kendime aldığım parfümlerimiz var. Yine eşime kendime aldığım duş jellerim ve şampuanlarım vesaire var. Hepsi normalde zaten kullandığım şeyleri Home Bitkisel'den alarak aslında gelir sağlamış oluyorum. Nasıl kazanç sağlıyorum? Aslında buna gelebiliriz. Bir üye, yani ben altıma en fazla 3 kişi ekleyebiliyorum. Yani sadece en üstteki kazanmış olmuyor. En alttakinden tutun en üsttekine kadar kazanç sağlamaya başlamış oluyorsunuz. Bu da nasıl oluyor derseniz ben zaten her ay 500 liralık alışverişimi Home Bitkisel firmasından yapmak zorundayım. Aynı şekilde benim altımdaki 3 üye de 500 liralık alışverişini Home Bitkisel firmasından yaptığımda toplamda 2000 TL ciroyla ilk kariyerimi almış ve kazanç sağlamaya başlamış oluyorum. Diyelim ki elimde 10 kişi var. O 10 kişiyi nereye ekleyeceğim diye sorarsanız ben altıma zaten 3 kişi ekleyebildiğim için kalan 7 kişiyi de o 3 kişinin altına eklemek durumundayım. Yani kendimin ilerlemesi için aslında en alttaki kişinin de ilerlemesi gerekiyor. Bu sebeple en alttaki ekibi de desteklemek için çalışıyor olacağım. Diyebilirsiniz ki ben 3 kişi ekledim, 5 kişi ekledim ama bir yerde tıkandım, ne olacak? Ya da benim çevrem yok, ne olacak? Biz zaten sosyal medya gücümüzü de kullanarak sürekli olarak işimizle ilgili reklamlar vererek bu konuda bize katılacak ekip arkadaşları bulmak için çabalıyoruz. Eğer ki sabredip gerçekten bize güvenerek devam ederseniz sırası geldiğinde sizin altınıza zaten üyeler ekliyor olacağız. Biraz önce de söylediğim gibi benim de ilerlemem için en alttaki kişinin de ilerlemesi gerekiyor çünkü. Bu yüzden en alttaki kişiye kadar aslında desteklerimizi sağlıyor olacağız. Ama tabii ki ekipte çok fazla kişi olduğu için mesela şu an ekibimizde 100 kişi varsa diyelim. Bu 100 kişiye sıra gelmesi tabii ki de zaman alıyor ve aylar alabiliyor. Bu sebeple de insanlar hani diyebiliyor ben 2 aydır buradayım, niye bana yardım etmiyorsunuz? Ya da işte bana verdiğiniz sözü karşılamadınız gibi gibi söylemler olabiliyor. Arkadaşlar tabii ki de bu iş ekip işi. Yani herkesin çalışması gerekiyor. Ben nasıl çalışıyorsam herkesin, yani sizlerin de çalışması gerekiyor. Ne kadar hızlı bir şekilde altımıza yeni üyeler eklersek ve onların da alışveriş yönünü Home Bitkisel'e çevirirsek o kadar hızlı ilerleriz ve para kazanmaya başlarız. Ama derseniz ki benim kimsem yok, ben bekleyeceğim, o zaman da sabretmek durumunda kalıyorsunuz. Etrafınızda hiç kimseniz yoksa bile en azından bir iki tane arkadaşınız ya da aileniz, kardeşiniz, ablanız gibi gibi kişiler vardır. Yani herkes kendi çevresinden zaten bir iki kişiye bile anlatsa bu şekilde bile ekipler çok çok hızlı bir şekilde büyür. Yani hiç kimsem yok demeyin. Çünkü biz de bu işe arkadaşlarımızla başladık. Ben güvendiğim arkadaşımla birlikte başladım. Aynı şekilde bana güvenen arkadaşlarımı da getirdim. Hep birlikte bu işe devam ediyoruz. Yani ister istemez bir iki kişi bile olsa herkes kendi arkadaşını kendi tarafından birini getirse bu şekilde bile ekipler çok çok hızlı bir şekilde aslında büyüyor. Şirketimizin online eğitimleri oluyor. Genellikle Zoom üzerinden yapılıyor ve kaçırdığınız eğitimler kaydediliyor. Açıp tekrardan izleyebiliyorsunuz.
Eğitimlere katılmak zorunlu mu derseniz zorunlu değil ama önemli. Yani katılmak aslında gerekli. Çünkü işimizi çok güzel bir şekilde tamamen anlatabilmek için, yani karşımızdakine kendimizi anlatabilmek için işimizi tamamen öğrenmemiz gerekiyor. Bunun için de eğitimlere katılıp işle ilgili her şeyi öğrenmemiz gerekiyor. Ürün eğitimleri oluyor. Ürünlerin içerikleri hakkında, nasıl kullanıldıkları hakkında eğitimler oluyor. Hepsi, yani tüm eğitimler aslında ekstra bilgiler içeriyor. O yüzden eğitimlere katılmak gerçekten çok çok önemli. Biz de katılıp bilgi sahibi olup her şeyi bu şekilde sizlere anlatıyoruz. Yani işimizi bilmezsek karşımızdakine de anlatamayız. Bu yüzden eğitimlere katılmak aslında şart. Bir yerde de ekibiniz büyüyecek. Diyelim ki sizin altınızda 3 kişi var. Siz o kişilerin zaten lideri konumuna geleceksiniz ve işimizle ilgili size sordukları sorularda onlara cevap vermek adına yine aynı şekilde eğitimlere katılıp işle ilgili bütün bilgileri bilmeniz ve öğrenmeniz gerekiyor ki onlara da aynı şekilde bilgileri aktarabilin. Ben ve ekibimdeki çoğu arkadaşım sosyal medya gücünü kullanıyor. Bununla ilgili reklamlar veriyoruz ve demin de söylediğim gibi aslında yeni üyeler getirmek için çabalıyoruz. Kendi altımıza ekleyemediğimiz için gelen üyeleri en alttaki üyelerimizin altına eklemeye devam ediyoruz. Bu şekilde en alttaki kişi de aslında gelişmiş ve ekip kurmuş oluyor. Kendi ekibinize sahip çıkmanız için de ona kendi bilgilerinizi aktarabilmeniz için de aslında eğitimlere katılmak bu yüzden zaten çok önemli. Üye sayıları arttıkça kazancınız da tabii ki de artıyor otomatik olarak. Çünkü hem siz hem yeni gelen üyeler 500 liralık alışverişini Home Bitkisel firmasından yaptığınızda cironuz da bu şekilde yükselmiş oluyor ve kariyerleriniz de artmış oluyor. Ben şu anda sayıları tamamen afaki olarak söyleyeceğim. Eğer ki katılmak isterseniz ekibimize sizleri de görmeyi tabii ki çok isteriz. Ekibimize gelerek tamamen net bir şekilde kazanç planlarını vesaire sizlere aktarabiliriz. Diyelim ki 2000 liralık ciroyla akik kariyerinde oldunuz ve bu kariyerde komisyonunuz %3 diyelim, atıyorum şu anda. Altınıza tekrardan üyeler eklemeye devam ediyorsunuz ve onlar da aynı şekilde market alışverişlerini Home Bitkisel'den yapmaya devam ediyor. Bu şekilde cironun 5000 lira oldu diyelim. 5000 lira ciroyla safir kariyerini yükseliyorsunuz ve bu sefer komisyon oranınız %3 iken normalde %5'e çıkıyor gibi diyelim. Atıyorum hala rakamları. Yani bu şekilde yeni gelen üyeler de 500 liralık alışverişlerini yaptıklarında toplam ekibinizin cirosuyla birlikte kariyerleriniz de yükselmiş, kazançlarınız da katlanarak artmaya devam ediyor oluyor. Ve bir süre sonra kendiniz de gerçekten bu sistemde kaldıkça bu kazançlara şaşıracaksınız. Yani biz size çıkın desek bile çıkmak istemeyeceksiniz. Burada kalmaya devam etmek isteyeceksiniz ve sürekli olarak yeni aktif üyeler bulmaya gayret göstermeye başlayacaksınız. Çünkü bu bir ekip işi, ne kadar hızlı ilerlenirse o kadar hızlı yükseliriz. Şunları da söylemek isterim. Ben şimdi geldim, üye oldum. Ne kadar para kazanacağım? Yani ilk ay mesela ne kadar para alacağım Diyorsanız eğer bunlar hakkında tamamen net size şu kadar para kazanıyorsunuz tabii ki de diyemiyoruz arkadaşlar. Bunlarla ilgili de sizlere de aydınlatmış olayım aslında. Biz burada altımıza üye yaptıkça kazanıyoruz. Çünkü herkes, her gelen üye 500 liralık alışverişini Home Bitkisel firmasından yapmak zorunda. Bu sebeple de herkes 500 TL'lik alışveriş yapsa zaten cironuz yükselmeye devam ediyor. Ve yükseldikçe de dediğim gibi kazanç planlarınız da değişebiliyor, artıyor ve bu şekilde de kazanç sağlamaya başlamış oluyorsunuz. Ben de ilk başladığımda ilk ay param 70 lira. İşte sonrasında 200 lira, 500 lira, 600 lira gibi gibi rakamlarla sürekli yükselerek belli bir seviyeye geldim. Ve bundan sonrasında inşallah yükselerek devam edeceğine inanıyorum. Yani aslında bu sistemde kaybedeceğiniz bir şey var mı? Kesinlikle yok. Tam tersine ekstra kazançlarınız var. Eğer ki ek iş yapmak istiyorsanız yine bu işe yönelebilirsiniz. Evinizde çoluğunuz çocuğunuz varsa onların yanından ayrılmadan bir iş yapmak istiyorsanız yine bu iş sizin için çok çok önemli. Çocuğunuz yok ama evinizden çalışmak istiyorsanız, dışarı çıkmak istemiyorsunuz ya da dışarıda bir yerde çalışmak istemiyorsunuz, yine bu sizin için harika bir iş fırsatı diyebilirim. Herhangi bir sermaye yatırmadan, herhangi bir üyelik ücreti olmadan tamamen ücretsiz bir şekilde bu sisteme girmiş oluyorsunuz. Ve en azından bir sene sabrettiğinizde belki de dışarıda çalışıp alamayacağınız maaşları almaya başlamış oluyorsunuz. Yani bu işte aslında sabırla çalışmak, işe sarılmanız ve gerçekten güvenerek sağlam bir ekiple ilerlemeniz çok ama çok önemli. Siz de böyle bir sistemin içerisinde olmak istemez misiniz? Yani geleceğinize yatırım yapmak isterseniz bence bu iş fırsatını bir düşünün derim. Kendi istediğiniz yerde, kendi istediğiniz zaman çalışabileceğiniz iş başka nerede olabilir ki diyorum. Ve tabii ki erkek üyelerimiz de var, onlar da katılabilir ama kadınlar için de ekonomik özgürlük de çok önemli olduğu için özellikle kadınlarımız için de çok harika bir iş fırsatı olduğunu düşünüyorum. Benim size şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki ekibimizde bulunmak isterseniz ya da bunlarla ilgili detaylı bilgi almak isterseniz yine bana Instagram'dan DM'den ulaşabilirsiniz. Ürünlerimle ilgili de Instagram'da da yine içerikler üretmeye devam ediyor olacağım. Çünkü gerçekten birçok ürününü çok ama çok beğeniyorum. Devamlı olarak stoklayacağım ürünler. Yani bu işi yapmasam bile yine almaya devam edeceğim ürünler oldu birçoğu bende. Çok memnun kaldım ürünlerinden de. Ben üst ekibime ve kendi alt ekibime çok güveniyorum. Eğer siz de geleceğiniz için bir şeyler yapmak isterseniz ekibimizde yerinizi geç kalmadan alın derim. Benim size anlatacaklarım şu anlık bu kadar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.